İşte ellerimiz. Biz ellerimizi veriyoruz. İşte gözlerimiz. Gözlerimizi de veriyoruz. Ayaklarımızın ikisini birden. Ve tırnaklarımızı da. Sizden çorap istiyoruz. Bir çift çorap. İstiyoruz sizden çarık ve kara sahtiyan da. Biz veriyoruz kemiklerimizi ayan beyan. Süngü istiyoruz sizden. Kılınç ve mızrak demiri. İşte kanımız. Biz kanımızı da veriyoruz. Sizden gaz yağı, benzin, gres yağı, vazelin. İstiyoruz sizden fişeklik ve barutun tamamını. %40'ını mercimek ve sabunun. Sizden kundura çivisi, saraç ipliği, nal demiri. İstiyoruz sizden solüsyon, sülfürik asit ve tutkal. Biz gövdelerimizi veriyoruz. Hepsi de yürekli. Sizden gömlek istiyoruz. Pazen gömlek. Tuz, bez istiyoruz sizden. Tuz ve bez. Biz kollarımızı veriyoruz. Kollarımızın ikisini de. Sizden istiyoruz iki öküzün birisini. Biz ciğerlerimizi veriyoruz kimse istemeden. Veriyoruz ciğerlerimizin akını karasını. Körük istiyoruz sizden ve kükürtün yarısını. Sizden arpa, saman istiyoruz ve kuru fasulye. İstiyoruz çorbalık un, şeker vesaire.
Canlı organlar ve bütün aletler yükümlüdür. Tornalar da yükümlüdür. Frezeler ve bıçkı şeritleri. Mazlumlar kurtuluş istiyor. Vereceğiz. Milletimizden aldık ilk büyük siparişi. Acildir. 9 Eylül sabahına yetiştireceğiz.